Buruç suresi ile devam ediyoruz. Buruç suresi Mekke döneminde inen, mana olarak burçlar anlamına gelen bir suredir. Mushaftaki sıralaması seksen beş, iniş sırasına göre ise yirmi yedinci suredir. Konusu itibariyle bu sure ana konusunu e, konusu kendilerine Ashabul Uhdud yani Hendek topluluğu denilen inkarcıların inançlı insanlara inançları sebebiyle yaptıkları işkenceler ve müminlerin inançları uğrunda bunlara karşı gösterdikleri sabır ve dirençten bahseder. Ayrıca inkarcıların ahiretteki kötü akıbetleri ve inananların mutlu sonları, Allah'ın bazı sıfatları hakkındaki kısa açıklamalarla sure sona erer. Kısaca Buruç suresini tanıttıktan sonra şimdi de bu surenin meali ve tefsiriyle devam etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Andolsun burçlarla dolu olan o gökyüzüne. Burada girişte ifade ettiğimiz gibi buruç kelimesinin çeşitli anlamları vardır. Örneğin açığa çıkmak, görünmek ve saray anlamları burada karşımıza çıkıyor. Astronomi terimi olarak burç, güneşin bir yılda takip ettiği düşünülen yörüngenin içlerinden geçtiği belli sembollerle gösterilen on iki takım yıldızından her birini ifade eder. Burada yıldız kümeleri ve galaksiler olarak bunu anlamak mümkündür. وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ. Vaat edilmiş o güne andolsun. وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ. Tanıklık edene ve edilene de andolsun. Kutile ashabul uhdud. En-nâri zâtil vekûd. O çukurları alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayan kimseler mahvolmuşlardır. İzhum aleyhâ ku'ud. Ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhûd. Hani o sırada ateşin başında oturmuşlar, inananlara yaptıklarını seyrediyorlardı. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ.
اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Aziz, övgüye layık, göklerin ve yerin maliki olan Allah'a inandıkları için sırf bu sebeple onlara ağır işkence uyguladılar. Ama Allah her şeye şahitlik etmektedir. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minâti thumme lem yetûbû felehum azâbu cehenneme ve lehum azâbul harîk. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya, işte onları cehennem azabı, yakıcı bir azap beklemektedir. Üçüncü ayette ifade edilen, tanıklık eden ve edilen diye çevrilen şahit ve meşhut kelimelerini müfessirler farklı anlamlarda yorumlamışlardır. Bunlardan kısaca şöyle bahsedebiliriz. Örneğin şahit Allah, meşhut yaratıklardır. Ya da şahit Hazreti Peygamber, meşhut onun ümmetidir. Veyahut şahit Hazreti Peygamber'in ümmeti, meşhut ise diğer ümmetlerdir. Bir diğer anlam, şahit peygamber, meşhut ümmetlerdir. Şahit koruyucu melekler, meşhut insanlardır. Şahit bütün insanlar, meşhut kıyamet günüdür. Şahit Allah ve melekler, meşhut da Allah'ın birliği ilkesidir. Bunlardan başka yıldızların, Hacerül Esved'in, Arefe, Cuma ve Cumartesi günlerinin şahit ve meşhut olduğu yolunda da bazı görüşler vardır. Bir önceki ayette kıyamet gününün geçtiği dikkate alındığında şahit ile insanların amellerini görüp ve bilen ve sonunda karşılığını verecek olan Allahu Teala'nın, meşhut ise Allah'ın durumlarını görüp bildiği ve buna bağlı olarak ahirette sorgu ve yargıdan geçireceği insanlar ile onların işlerinin kastedildiği düşünülebilir. İşte burada bakın şahit ve meşhut kelimelerini bu şekilde izah etmiş olduk. Surede sözü edilen Ashab-ül Uhdud, İslamiyet'ten önceki bir devirde inançlı insanları dinlerinden döndürmek için ateş dolu hendeklere atarak işkence eden kimseleri ifade eder.
Ayetlerde semaya, kıyamet gününe, tanıklık edene ve edilene yeminle bu işkencelerin lanetlendiği bildirilmektedir. Uhdud, uzun ve derin hendek demektir. Yani çukur anlamına gelir. Kendilerinden Ashab-ı Uhdud diye söz edilen kimselerle onların işkence ettiği müminler ve bu olayın geçtiği zaman ve bölge hakkında Kur'an-ı Kerim bilgi vermemiştir. Tefsirlerde bunların kimlik, kimlikleri hakkında çok değişik, bazen de birbiriyle çelişkili açıklamalar bulunmaktadır. Bu açıklamalar arasında Necran Hristiyanlarının Yemen kralı Zünuvas tarafından idam edilmeleri yahut Zerdüşt kralının erkek kardeş ile kız kardeşin evlenmelerine Allah'ın müsaade ettiği şeklindeki hükmünü kabul etmeyen tebaasını ateşe atarak cezalandırması gibi güvenilir olmayan bazı menkıbeler vardır. Bu ifadeyi belli bir olaya bağlamak yerine tarihte çokça kullanılan ateşle işkencenin yöntemine atıfta genel manada işkence ve işkenceciler şeklinde yorumlayanlar da olmuştur. onuncu ayette bize bu anlamı desteklemektedir. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi Buruc suresinin indiği dönemde de Mekkeli müşrikler müminlere, özellikle fakirlere ve kimsesizlere acımasızca işkence ediyorlardı. Nitekim işkence edip sonra da tövbe etmeyenler var ya, işte onları cehennem azabı, yakıcı azap beklemektedir mealindeki onuncu ayette Kur'an'ın geldiği toplumda işkence uygulamasının bulunduğuna, böyle zulümleri Mekke müşriklerinin de yaptıklarına işaret edilmiştir. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâr zâlikel fevzul kebîr. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara gelince, o kimseler için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte büyük kurtuluş budur. İnne batşe rabbike leşedîd. Şüphesiz Rabbinin yakalaması pek müthiştir. Burada kıymetli dinleyenler, çeşitli işkence, zulüm ve sıkıntılara maruz kaldıkları halde imanlarından taviz vermeyip sorumlulukların gereğini yerine getiren müminlerin ahirette altlarından ırmaklar akan cennetlerle ödüllendirilecek, ödüllendirilecekleri ifade edilir.
Elbette ki bu, müminler için bir sevinç ve mutluluk vesilesidir. Şüphesiz Rabbinin yakalaması pek yamandır ifadesinin burada işkence görenler için bir teselli amacı taşıdığı anlaşılmaktadır. Buna göre söz konusu işkencelere göğüs geren müminler, imanlarındaki sebatının karşılığını ahirette iki şekilde alacaklardır. Biri cennet nimetleri, diğeri ise ilahi adaletin bir gereği olarak kendilerine kötülük eden inkarcıların cezalandırması şeklinde olacaktır. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Kuşkusuz başta yaratan da sonra tekrar yaratacak olan da Allah'tır. Ve huvel gafurul vedud zul arşil mecid fe'alul lima yurid. Çok bağışlayan, sevgisi geniş olan arşın sahibi, şanı yüce ve dilediğini yapan yalnızca O'dur. Burada ise müfessirler on üçüncü ayeti iki şekilde yorumlamışlar. Birincisi, ayette başta yapıldığı, sonra tekrar edildiği bildirilen şey, Allah'ın inkarcı zalimlere ilk olarak dünyada ceza vermesi, sonra ahirette cezalandırmayı tekrar etmesidir. İkincisi ise Allah'ın mahlukatı birinci defa yoktan var edip dilediklerine can vermesi, ikinci adımda onları kıyamet gününde yeniden diriltmek suretiyle hayata döndürmesidir. Burada, buradan itibaren ceza ile ilgili olmaksızın Allah'ın isim ve sıfatları sıralandığı için mealde ikinci yorumu tercih etmişler müfessirler. on dört ila on dördüncü ayetler ise surenin başında anlatılan işkence olayıyla bağlantılı olarak değerlendirildiğinde şöyle bir anlama işaret ettiğini görüyoruz. İnsanoğlu zalim, inkarcı ve nankör de olsa yaptıklarından içtenlikle pişmanlık duyup tövbe ederse Yüce Allah ona merhamet nazarıyla bakar ve günahlarını bağışlar. Çünkü o arşın sahibidir, şanı yücedir. Varlıkların yönetimi ve nihai kaderi onun elindedir. O, dilediğini yapan mutlak kudretin sahibidir. Verdiği hükmü kimsenin bozması mümkün değildir.
Hel etâke hadîthul cunud Firavune ve Semud. Ey Habibim, sana Firavun ve Semud'un haberi ulaştı mı? Orduların, Firavun'un ve Semud'un haberi ulaştı mı? Belillezîne keferû fî tekzîb. Doğrusu inkarcılar bir yalanlama içindedirler. Vallahu min veraihim muhit. Oysa Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Cenab-ı Allah'ın dilediğini yapan yüce kudret sahibi olduğu ve yaka, yakalamasından hiç kimsenin kurtulamayacağı gerçeği Firavun ve Semud orduları örneğiyle anlatılarak Hazreti Peygamber ve müminler teselli edilmiştir. Yani aynı zorlukları Efendimiz ve ashabı yaşadığı için geçmişte yaşayan kavimler örnekler verildi. Onların e, akıbetlerine bakarak müminlerin teselli edilmesi burada amaçlandı. Çünkü bu iki topluluk ilahi mesajları inkar etmeleri ve işledikleri zulümler sebebiyle ilahi bir ceza neticesinde tarih sahnesinden silinip gitmişlerdi. on dokuz ila yirminci ayetlerde bütün bu anlatılanlara rağmen Mekkelilerin hala inkar içinde oldukları ve Kur'an'ın onlara yönelik uyarı dolu açıklamalarına aldırış etmedikleri için Firavun ve Semud kavimlerinin başına gelen felaketlerin veya benzeri ağır sonuçların putperest Araplar için ve genel olarak başka zamanlarda başka inkarcı ve zalimler için de söz konusu olabileceği uyarısında bulunul-, bulunulmuştur. Şimdi Buruç suresinde geçmiş kavimlerden bazı kesitler verildi. Burada Allah Resulü ve ashabı ve biz bu son ahir zamanda yaşayan müminler teselli edilmeye çalışıldı. Çünkü e, her dönemde e, insanlara e, kötülük edecek zorba kimseler olacaktır. Bu kaçınılmazdır. İnkarcılar ve zalimler her dönemde vardır. Fakat dünyevi anlamda onların o e, zulmünün kalkması, uhrevi anlamda ise onların cezalandırılacağı şeklindeki bilgiler bizler için nedir? Birer tesellidir. O yüzden duayı ve e, gücü, kuvveti asla burada e, göz ardı etmemek gerekiyor. Sadece dua etmek değil, aynı zamanda e, müminler olarak güçlenmek, e, insanlara bu ilahi mesajı ulaştırmak hepimizin birer görevi ve sorumluluğudur.
Son ayetlerde ise kıymetli dinleyenler, Estaizu billah, bel huve Kur'anun mecid. Şüphesiz o asılsız saydıkları kitap var ya, şanı yüce bir Kur'an'dır. Fi levhin mahfuz. Ve o kitap levh-i mahfuzdadır. Onların asılsız saydıkları bu yüce Kur'an levh-i mahfuzda kayıt altındadır. Hatırlayalım, inkarcılar Allah Resulü onlara ilahi mesajı tebliğ ettiğinde ne demişlerdi? Bu bir sihirdir, beşer sözüdür, öncekilerin masallarıdır. Esatirul evvelin demişlerdi. İşte bu asılsız iddialarla inkar ettikleri Kur'an'ın onların bu tür iddialarının aksine levh-i mahfuzda korunmuş Allah kelamı ve yüce Kur'an olduğu burada vurgulanmıştır. Yani onların bu iddialarının asılsız ve temelsiz olduğu, çürütülme, temelsiz olduğunu, çürütüldüğünü görüyoruz. Sözlük anlamı korunan levha olan levh-i mahfuz terimi hakkında müfessirler farklı görüşler ileri sürmüşler. Örneğin, bütün nesne ve olaylara ilişkin ilahi ilim ve takdirin kayıtlı bulunduğunu ve bunun mahiyetini bilemeyeceğimiz bir kitap olduğunu söylemişlerdir. Yani bu korunan bir levha, beşerata dair, insanlığa, bütün canlılara dair olayların ve bilgilerin bir kayıt altında olduğunu ve bizi insan zihniyle bunu e, tahayyül edemeyeceğimiz bir kitap olduğunu ifade etmişlerdir. İkincisi ise yedi kat göğün üzerinde bulunan ve şeytanlara ulaşmaları yasaklanan bir levhadır. Hani yedi kat var. Bizim göremediğimiz bir gayb alemi var. İşte cinler, melekler, şeytanlar. Bunlar e, alemler arası geçiş yapabiliyor. İşte buraya ulaşması yasaktır demişler. Şeytanların ulaşmasının yasak olduğu bir kısımdır. Üçüncüsünde ise Kur'an'ın levh-i mahfuzda olduğunun belirtilmesi, onun hiçbir zaman tahrif edilemeyeceğini, her dönemde bütün keyfi ilavelerden, çıkarımlardan ve lafzi değişikliklerden korunacağı ifade edilir. Yani bugün Kur'an-ı Kerim korunuyorsa, aslı yaşıyorsa bu onun levh-i mahfuzda korunmasından dolayı demişler. O yüzden hiçbir zaman diliminde bin dört yüz sene olmuş düşünün, bir e, harfi bile değişikliğe uğramıyor. İşte bu onun levh-i mahfuzda korunması e, sebebiyle olduğunu ifade etmişler müfessirler. Nitekim Kur'an-ı Kerim başından günümüze kadar bunun için hem ezberlenerek hem de yazılarak korunmuş olup kıyamete kadar da korunacağında kuşku yoktur. Öyle bir kitaptır ki Hem e, kağıtlarda, metinlerde hem de e, zihinlerde korunan bir kitap olarak tarihte eşi benzeri görülmemiş bir şekilde korunan kitap olarak e, biliniyor bizim yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim.